Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Serkan Ünlü. 17-18 Haziran tarihlerinde gireceğiniz YKS sınavında hepinize başarılar diliyoruz SAYAÇ ailesi olarak. Umarız verdiğiniz emeklerin karşılığını tam olarak aldığınız başarılı bir sınav geçirirsiniz. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Yahya Çetin. Bu hafta sonu yapılacak olan üniversite sınavında SAYAÇ Sınav Merkezi ailesi olarak bütün öğrencilerimize başarılar dileriz. Umarız hepinizin ideallerine kavuştuğu güzel bir sınav geçirirsiniz.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben fizik öğretmeni Mehmet Gül. 2023 YKS'de hepinize başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun gençler.
Ben fizik öğretmeni Cem Panıklı. SAYAÇ ailesi olarak 17-18 Haziran'da gireceğiniz YKS sınavında başarılar dileriz. Arkadaşlar, bir yıl boyunca verdiğiniz tüm emeklerin karşılığını almanız dileğiyle sizleri çok seviyoruz. Bol şanslar.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatih İnce, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. 17-18 Haziran'da gireceğiniz TYT ve AYT sınavında hepinize başarılar diliyorum. İnşallah emeklerinizin karşılığını güzel bir şekilde alırsınız. Herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başarılar arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Ben tarih öğretmeni Zeki Efe. Hepinize Yükseköğretim Kurumları sınavında başarılar diliyorum. Silgi kullanmadan geçireceğiniz bir sınav olması dileğiyle.
Merhabalar sevgili gençler. Kamil İşlerer ben, coğrafya öğretmeniniz. SAYAÇ ailesi olarak hafta sonu girecek olduğunuz TYT ve AYT sınavlarında hepinize canı gönülden başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, ben eğitim koçu İbrahim Oktay. 17-18 Haziran tarihlerinde gireceğiniz YKS sınavında hepinize başarılar diliyoruz. Umarım verdiğiniz emeklerin karşılığını alabileceğiniz bir sınav olur.